İşte on sekiz yaşına ulaşmadan ve bir işe başvurmadan evden para kazanmaya başlayabileceğiniz en iyi anket siteleri. Şimdi baştan gerçekçi olalım. Bir iş kadar çok kazanamayacaksınız. Bu çevrimiçi para kazanmanın çok rahat bir yoludur. Bunu düzenli olarak yaparsanız, her gece birkaç anket yanıtlarsanız ve bunu birkaç hafta boyunca yaparsanız hafta sonu on, yirmi, otuz dolar çekebilir ve kendinizi ödüllendirebilirsiniz. Belki dışarı çıkarsınız, belki yemek alırsınız, belki daha eğlenceli bir şey alırsınız. İşte genç kullanıcıların katılmasına izin veren en iyi üç anket sitesi. Üçüncü sırada Branded Surveys, iyi bir site. Burada tamamlanacak birçok anket var. Kullanımı oldukça kolay bir site, iyi miktarda nakit çekme seçenekleri var ve evet, genç kullanıcıları kabul ediyorlar. İkinci sırada Swagbucks var. Swagbucks çok eski, çok büyük bir platform ve birçok anket fırsatı sunuyor ama aynı zamanda başka fırsatlar da var. Örneğin nakit geri ödeme. Eğer market alışverişine giderseniz fişinizi tarayın ve Swagbucks hesabınıza biraz geri kazanım elde edin. Ve birinci sırada freecash nokta com, bu yüksek ödeme yapan anketlerle dolu harika bir site ama aynı zamanda çevrimiçi para kazanmanın başka yollarını da sunuyor, ücretli oyun testleri dahil. Ayrıca genç kullanıcılar için harika olan hediye kartları da dahil olmak üzere geniş bir nakit çekim seçeneği yelpazesine sahipler ve eğer biyomuzdaki bağlantıyı kullanarak Freecash'e kaydolursanız beş dolar değerinde ücretsiz bir hoş geldin bonusu alırsınız. İşte gençler için en iyi anket siteleri bunlardı. Branded Surveys, Swagbucks ve birinci sırada Freecash. Kazançlarınızda bol şans. Hoşçakalın.